Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine güzel bir modelimin yapılışını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Modelim için iplerim yeşilim var. Leylak yedi yüz yirmi sekiz, kırmızı rengim var üç yüz yirmi bir, eflatunum var ve sıks mavim var. O numarası otuz. İplerimin numara, markası Leylak. Model mendilim, nar çiçeği. Ben zürafamı yaptım. Modelime başlıyorum arkadaşlar. Modelime başlamadan kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olmayı, yandaki zili aktif ederseniz bir dahaki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Ayrıca videolarımı beğenip yorumlarınızı yaparsanız memnun olurum. Ben modelime başlıyorum. Birkaç tane zürafa yapacağım. Şöyle dört ve beş. Birini bırakıyorum, bir öndekine geçiyorum. Bir geriye dönüyorum. Küçük pırpır yaptım. Tepesine batıyorum. Tekrar küçük pırpır yapıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum ve yukarıya küçük pırpır yapıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Tekrar yukarıya. Tekrar pırpır yapıyorum. Bir aşağıya iniyorum. Ve yukarıya. Tekrar aşağıya. Tekrar yukarıya.
Ve aşağıya iniyorum. Tekrar sinek kanadı yapıyorum ve aşağıya iniyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar birini bırakıyorum. Bir önündeki zürafaya geçiyorum. Aynı işlemi buraya yapıyorum. Bir yukarıya ve pırpır yapıyorum. Küçük. Evet arkadaşlar, modelimin tabanı böyle oluyor. Ben tamamlıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimin tabanı böyle oldu. Ben üstünün gülünü yapıyorum. Gülü için buraya ipimi bağlıyorum. Pırpır yapıyorum buraya. Bir, iki, üç, dört, beş tane pırpır yapıyorum. Şöyle tekrar aşağıya iniyorum. Sinek kanatına beş pırpır oraya yapıyorum ve beş tane pırpır buraya yapıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. Şöyle modelim. Şimdi bir önündeki bölümü başlıyorum. Kırmızı ipi bağlıyorum. beş tane pırpır buraya yapıyorum. iki, üç, dört ve beş.
Tekrar önündeki sinek kanadına iniyorum. Aynı beş tane pırpır buraya yapıyorum. dört ve beş. Şöyle modelim. Ben modelimi tamamlayayım. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Ben çok beğendim. Çıtı pıtı gösterişli. Çok da kolay. Fiyatına gelince yapmış olsaydım yüz yirmi T L'lerde falan yapardım. O kadar da zor değil. Şöyle arkası ve önü. Evet arkadaşlar, hiç ütülenmedim. Ütülenmiş gibi oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.